Selda Hanım'ın çay saati menüsü. Sufle, dört kaşık un, beş kaşık şeker, iki yüz elli gram bitter çikolata, iki yüz elli gram tereyağı, yüz on gram toz şeker, bir paket vanilya, sekiz adet yumurta. Süslemek için pudra şekeri. Evet, çok heyecanlıyım şimdi sufle öğreneceğim. Buyur şekerim.
Şimdi önce çikolatalarımızı benmari usulü eriteceğiz. İşe öyle başlayalım.
Ben küçük böyle bir hazırlığını yaptım. Şöyle su koydum tenceremin altına.
Tamam.
Şöyle bir kare çikolata seksen gram yapıyor. Biz iki yüz elli gram yapacağız.
Gram. Evet.
sekiz, on altı, yirmi dört kare çikolata. O orada erisin.
Eriyecek. Daha sonra eridikten sonra tereyağını ilave edeceğiz.
Aslında gram vermeyi hiç sevmiyorum ben program olarak ama bazı şeyler de çok önemli. Yine de e, size kaşıkla vermeye çalışacağız. Önce nereye, ne yapıyoruz?
Şimdi yumurtaların sarılarını çırpacağız.
iki, beş. Şimdi sekiz yumurtanın
Sarısı.
sarısı aynı yerde. beş akı burada, üç akı burada.
Tamam. Şimdi bu sarıya şekerini ekleyeceğiz. O da yüz on gram. Ve bunu çırpıp kar haline getirmemiz gerekiyor. Burada ayırmıştık biz şekeri.
Çırpıyoruz.
Çırpıyoruz. Kar haline gelene kadar.
Sen çırparken uzun sürecek. Katıyorum.
Evet, onu da alalım artık.
Getir o kaşıkla koyalım nasıl olsa.
Şöyle vereyim.
iki yüz elli gram tereyağı. O da içinde erisin.
Şimdi altını kapatalım.
Aynen.
Kendi şeyinde erisin.
Çikolatanın sıcağında erisin.
Isısıyla erisin.
Öf, harika bir karışım.
Şöyle. Bir yandan da şimdi yumurtaların aklarını kar yapmamız gerekiyor.
Bunu mu?
Evet.
Ee, üç yumurtanın akını kar yapacağız.
Karıştıracağız.
beş tanesi hala burada duruyor. Onu ne yapacağız bakalım ileride <laughs> göreceğiz. Tamam, sen akını çırparken ben çikolata ve şeyinle ilgileneyim.
O zaman. Tamam. Tamam.
Şimdi bunu bir kenara aldık. Krema haline getirdiğimiz yumurta sarısı ve şekeri şimdi tereyağı ve çikolata karışımıyla buluşturuyoruz.
Buluşturuyoruz. <laughs>
Hazırlarsa eğer muhteşem bir karışım.
Şimdi ikisi iyice karıştı. Çok fazla karıştırmıyoruz.
Nasıl güzel oldu.
Çünkü karıştırırsak hacmini yitiriyor.
Söner. Hangisinde sıra?
Şimdi sıra e, bunda. Bunu kullanmayacağız zaten. Bana bir tane...
Ha, bu beş ak lazım değil mi?
Evet, değil.
Hmm.
Bunları kullanmayacağız.
Ben onunla muhteşem bir beyazından omlet yapar, sabah yürüyüşe çıkarım ardından.
Şimdi... <laughs> Ya. <laughs> Süpersin.
Hmm, çok güzeldir.
Şimdi bir tane spatula gerekiyor. Un kullanmayacağız şu, şu anda. Bunların ikisini katlandıracağız.
Ezmeden, söndürmeden yok.
Evet. Denemek ister misin? Yok. <laughs>
<laughs>
Şimdi bunu çok şey yapmıyoruz. Hacmini bozmuyoruz. İşte şu an şöyle katlandırıyoruz.
Güzel güzel. Köpüğünü söndürmemeniz çok önemli.
Evet.
Sıcak fırına mı girer?
Sıcak fırına girer. Evet, onu ısıtırsak hatta iki yüz derecede.
Fırınımız sıcak zaten. Böreği çıkardık şimdi.
Böyle, evet, doğru. Şimdi bu tamamen homojen oldu Nursel'cim.
Hı hı.
Buna e, son olarak ununu, bir de e, vanilyamız vardı. Onu da eklersek.
Ununu, vanilyayı una ekleyeyim.
Evet, olur, uygun.
beş kaşık un doksan gram yapıyor. Tartısı olmayanlar için hep bunları söylüyorum. Bir tepside herhalde pişiririz.
Tel varsa eğer telin üstünde daha iyi olur.
Çok heyecanlı. İlk defa sufle yapıyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa <laughs> yapmıyorum ama.
<laughs>
<laughs> Çok sevdiğini duydum.
Şöyle biraz. Evet. Ben koyayım mı?
Hı hı.
Ay, acayip bir şey olmuş ama.
Üçte ikisi kadar koyuyoruz.
Kız çok, ben becerebilir miyim bunu koymaya acaba?
Becerirsin, dene hemen. <laughs>
Yeter mi?
Yok, biraz daha alalım. Tamam.
Ya gel sen koy gel.
Ama diyeceksin ki bu sufleyi ben yaptım. <laughs>
Yok, ben vallahi yapmadım ama aldım tarifini.
Ya.
Söz veriyorum, deneyeceğim.
Dene tabii. Daha güzelini yaparsın eminim.
İnşallah. Şimdi ben şunlardan almıştım ama kırıldı herhalde ya. Belki bir tane de kalır.
Tamam.
Şöyle şuna da koyarız. Çünkü çıkacak gibi.
Deneyebiliriz.
Sen dokuz tane getirmişsin.
Evet.
Şimdi ben bunları e, benim sufleme sulanacaklar için şu yapıyorum.
Ayarlıyorum diyorsun. <laughs>
sekiz, dokuz, on, on bir tane sufle çıkıyor verdiğimiz ölçüde. Hemen pişirmek istemiyorum. Birazcık böyle mutfağı toplayalım. Bütün yemek, yemek değil, çay saati ikramlarımız bitti. Bin kere tebrik ediyorum seni. Çok tatlısın. Vallahi gerçekten.
Vallahi ben de sizi tebrik ediyorum. Sizin enerjinizin verimliliği bu.
Çok teşekkürler. Suflemi dolaba koyacağım. Son anda e, fırına atmak istiyorum. Oo, harika gözüküyor. <laughs> Oo, süper. <gasps> Ay çok tatlı. Görevimi yapıyorum. Bütün ekip hazırsa eğer. Şöyle gerine gerine bir saniye oturmadan asla yiyemem bu şartlarda.
<laughs> Gel.
Heh. Vay çok tatlı. Hmm. Ay çok şekermiş bu.
Beğendin mi? <laughs>
Ne kadar güzel oldu. Bunlara da pudra dök.
Tamam.
Ay çok tatlı. Harikasın.
Sen de öylesin. Eminim daha güzellerini sen yaparsın.
Ay hiç sanmıyorum.
<laughs>
Her seferinde seni ararım herhalde.
Her zaman.
Burada benim hayatımda asla hayır diyemeyeceğim bir tatlı sufle. Muhteşem sundun.